Selamlar herkese. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dubai'ye taşınalı tam bir yıl oldu. Bugün sekiz Ekim. bir Ekim itibariyle buradaki bir yılımı doldurmuş oldum. Sizlerle de birinci yıl özel videosu paylaşmak istedim. Kimin için özel? Tabii ki benim için özel. Sizin için o kadar özel mi? Emin değilim. Sizlerle samimi duygularımı paylaşacağım. Dubai'de yaşamak nasıl bir şey? Benim için artıları, eksileri neler? Onları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dubai'de yaşamaktan genel olarak mutluyum. Çok bir şikayetim yok. Ufak tefek pürüzler var. Onlar da olmasaydı gerçekten her şey dört dörtlük olurdu. Ama her ülkenin, her coğrafyanın kendine göre bir takım olumsuzlukları var. Burası da kendince bir takım olumsuzluklar barındırıyor. Olumsuzluk denilebilir mi? Emin değilim. Çünkü kişiden kişiye de değişebilecek şeyler. Bana göre olumsuzluk olan şey size göre olumsuzluk olmayabilir. Ama dediğim gibi ufak tefek benim için pürüzleri var. Onun dışında genel olarak buradaki yaşantımdan memnunum. Dubai'de yaşıyor olmanın olumlu yanlarını sayacak olursam kendi adıma galiba ilk sıraya şeyi koyabilirim. Siyasetin, politikanın burada insanların günlük hayatında çok yer teşkil etmemesi. Yani sohbet ettiğiniz zaman insanlarla, konuştuğunuz zaman politika olmuyor sohbetlerde. Ha şöyle şeyler yaşıyorsunuz. Farklı ülkeden insanlar var. Bazen farklı ülkelerdeki politik sorunları tartışırken buluyorsunuz kendinizi ama burada ülke içinde böyle çok da fazla politika konuşulmuyor. O yüzden gerçekten keyif alarak insanlarla sohbet edebiliyorsunuz. Galiba ikinci sıraya alım gücünü koyabilirim. Yani bir şeylere erişmek burada Türkiye'de erişmekten daha kolay. Bunun en önemli sebeplerinden birisi de verginin olmaması. Olmaması derken yüzde beşlik bir vergi var. Bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Aslında vergi yok gibi. Vergi olmaması bir şeylere erişiminizi daha da kolaylaştırıyor. Buradaki fiyatlarla alakalı, kiralarla, arabalarla alakalı zaten daha önce videolar çekmiştim. Merak ederseniz onları izleyebilirsiniz. Şunu söyleyebilirim. Türkiye'de lüks olarak gördüğüm, lüks olduğunu düşündüğüm, düşündüğümüz bazı şeylere burada erişim daha kolay. Yani Türkiye'de normalde çalışarak alamayacağınız şeyleri, alamayacağınız şeyleri burada orta gelir grubundaki insanlar alabiliyor. O yüzden eğer ortalama bir geliriniz varsa burada Türkiye'de ulaşamayacağınız, erişemeyeceğiniz, alamayacağınız şeyleri alabilirsiniz. Üçüncü sıraya da farklı kültürler barındırmasını, kültürel olarak çok zengin olmasını koyabiliriz Dubai'nin. Tahmin ediyorum dünyanın neresine giderseniz gidin bu kadar farklı ülkeden insanı bir arada bulabileceğiniz başka bir yer daha yoktur. Bu anlamda gerçekten çok zengin. Farklı ülkeden insanların olması Ayrı bir zenginlik. O insanların kendi kültürlerini de birlikte getirmeleri ayrı bir zenginlik. Yani insanlarla konuşurken onların kültürlerini öğreniyorsunuz. Yaşam şekillerini öğreniyorsunuz. Arkadaşlık kurma şekillerini öğreniyorsunuz. Aynı zamanda o ülkelere ait mutfakları, restoranları, kültürleri bulmanız mümkün. Bu bence insana gerçekten değer katan bir şey. Zenginleştiren bir şey. Hani çok okuyan, çok gezen, belki Dubai'desiniz, çok gezmiyorsunuz ama insanlar size geliyor. Aslında gidip görmeniz gereken ülkeler, göremeyeceğiniz ülkelerden insanlar buraya geliyor. Aslında bir nevi burada bir kültürel tur yapmış oluyorsunuz. Bu da dediğim gibi size çok şey katıyor. Yapılabilecek aktivitelerin zenginliğini de sanırım burada bir yere koymak gerekiyor. Bu gerçekten önemli ve benim açımdan olumlu bir yan. Mesela ne yapabilirsiniz? İşte çöle gidip safari yapabilirsiniz. Golf oynayabilirsiniz. Paraşütle atlayabilirsiniz. Dünyanın en uzun zipline'ı var. Ona binebilirsiniz. Dubai Eye var. Dünyanın en büyük dönme dolaplarından biri. Ona binebilirsiniz. Bir gökdelenin tepesinde Palmiye Adası manzarasında yüzebilirsiniz sonsuz bir havuzda. O açıdan Dubai size sayısız imkan sunuyor. Ve bu imkanlara erişim, bahsettiğim gibi bu imkanlara erişim gerçekten çok da zor değil. Orta gelir grubunda çalışan birinin rahatlıkla ulaşabileceği şeyler. Başka ne sayabilirim? Dünyanın her yerinden mutfağı Dubai'de bulabilmem, verginin olmaması, güvenli, çok güvenli bir yer olması benim için Dubai'de yaşamanın olumlu yanları. Dubai'de yaşamanın benim için olumsuz yanlarına gelecek olursak, yani çok fazla bir şey sayabileceğimi düşünmüyorum. Genel olarak dediğim gibi memnunum. Zaman zaman günlük hayatta, gündelik hayatta karşılaştığım, canımı sıkan şeyler oluyor ama bunu genele vurup Dubai'de yaşamanın olumsuzlukları arasına koymak çok da doğru olmaz. Bu bence nerede olursanız olun yaşayabileceğiniz şeyler bunlar. Öyle düşünüyorum. İki şey sayabilirim. İkisini de birinci sıraya koyabilirim. Bunlardan bir tanesi havanın çok sıcak olması. Özellikle yazın iki üç ay inanılmaz oluyor, çekilmez oluyor. Bir de Dubai'nin doğa anlamında çok bir şey sunmuyor olması. Kamp seven, doğa seven, doğada olmayı seven biri olarak bu beni en çok zorlayan şeylerden bir tanesi. Hava sıcaklığına gelecek olursam tekrar, dediğim gibi iki üç ay çok sıcak oluyor ama yazın akşamları dışarıda gezen insanlar görebiliyorsunuz. Bu beni şaşırtıyor ama bu havayı seven insanlar da var.
Orantılayacak olursanız çok az bu havada dışarıda olmayı seven insanlar ama var. Bence Adanalılar burada çok rahat yaşarlar. Çünkü Adana'nın havasına ben çok benzetiyorum. Tamam, biraz daha sıcak, biraz daha nemli ama bence Adanalılar Dubai'de çok rahat yaşarlar. Çok güzel bir yaşam sürerler. Bu arada ben Adanalıyım ama hayatımın büyük bir kısmı Adana dışında geçtiği için o sıcaklara alışkın olduğumu söyleyemeyeceğim. Belki hayatımın tamamını Adana'da geçirmiş, onun sonrasında Dubai'ye gelmiş olsaydım biraz daha rahat olabilirdi ama yani o, o şeyi ben çoktan geçtim, o aşamayı. O yüzden benim için çok zor ama dediğim gibi <laughs> Adanalılar buraya gelirlerse, gelen olduysa, gelen olursa benle tecrübelerini paylaşsınlar. Eğer sıcak havada, yani yazın gelen olursa. Çok merak ediyorum. Dediğim gibi bence çok zorlanmazlar. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Eğer merak ettiğiniz şeyler olursa bana yorum kısmından iletebilirsiniz. Instagram'dan çok mesaj geliyor Dubai'de yaşamla alakalı olarak ama herkese yetişemiyorum. Mesajların çoğu mesaj istekleri kutusuna düşüyor. Onları zaten göremiyorum. O yüzden daha çok YouTube yorumlar üzerinden ulaşırsanız zaman zaman videoları düzenlerken giriyorum ve görüyorum orada yapılan yorumları. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışıyorum. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Anlatacaklarım bu kadar. Sanırım başka da bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.